Günaydın arkadaşlar. Bugün yeni TOGG aracımla ilgili olarak aracın nasıl çalıştırılacağı, içerisinde ilk etapta dikkat etmemiz gerekenlerle alakalı mümkün mertebe sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Şu şekilde aracın etrafında da bir gezeyim. 21 Temmuz'da aldığım aracım. Şimdi yavaş yavaş aracın içerisine geçerek detaylarla alakalı sizi bilgilendireceğim. Gördüğünüz üzere aracı sonradan ben kaplattım bu şekilde zeminini. Dışarıdan görünüş krem rengi döşemeyle bu şekilde ve şimdi aracın içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere bir yüz tanıma işlemi söz konusu ancak aracın yüz tanımayla alakalı bende sıkıntıları var. Eşim de aynı sıkıntıları yaşatmıyor ancak ve beklemede diye modunu görüyorsunuz. Şu an araç ilk etapta bindiğinizde bekleme modunda ve gördüğünüz üzere önce hiçbir pedala basmadan bekleme modundan aracı bir kere start stop'a basarak aksesuar moduna alıyoruz. Gördüğünüz üzere aksesuar modu şu an ekranda belirdi ve şu an araç kendini yavaş yavaş hazırlıyor. Burada da araca yüklü profilleri görüyorsunuz zaten. Çakan benim profilim ve burada benim yüzümü tanımadığı için ne yazık ki elle pin girerek profilimi aktif etmem gerekiyor. Bununla alakalı TOGG Care üzerinden bir bildirimde bulundum zaten. Ve araç aksesuar modundayken kendini yavaş yavaş ısıtmaya ve ekranlar gelmeye başlıyor. Aksesuar modunun diğer bir alameti farikası aracın bataryasını da bu aşamada ısındırıp aynı şekilde klima sisteminin de aktif olması için gerekli hazırlıkları yapıyor. Zaten emniyet kemerini takmamla ilgili sol tarafta bir uyarı var. Sesleri, yani aracın uyarma sesleri bazen ciddi manada rahatsız edici olabiliyor. Ben bu esnada kemerimi de takıyorum ve aracın o uyarı sesini susturuyorum. Ve akabinde aracımız artık yavaş yavaş hazır duruma geliyor. Gördüğünüz üzere şu an ekranlar hazır, her şey geldi. Ortada medya ekranım, burada WLTP değerim ve Gez uygulaması. Gez uygulaması ile alakalı zaten şikayetlerimi dile getirmiştim. Medya uygulaması zaten üzerine bir kere tıkladığınızda elinizin altına da geliyor. Mesela bu uygulamayı buradan kaydırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere uygulama gitti. Ve akabinde tekrardan mesela YouTube'u yukarı taşımak istediğimde YouTube uygulaması çok kısa bir süre içerisinde ekranda belirecek. Aracın içerisindeki kendi internet sisteminden sağlıyor zaten interneti. Bununla alakalı dijital premium paket de almanız gerekiyor. Ben aracı alalı henüz çok uzun bir zaman olmadığı için yine bana ücretsiz. YouTube'u yine buradan aldım ve şimdi tekrardan medya uygulamamı Yukarı doğru sürüklüyorum ve medya uygulama morla açık kalsın. Gez uygulaması şu an zaten konum işaretli ama dediğim gibi çok stabil çalışmıyor. Bununla alakalı şikayetlerimi de TOGG üzerinden ilettim. Zaman içerisinde güncellenmesi durumunda tabii ki daha sağlıklı olacaktır. Şu an aracım aksesuar modunda ve an itibariyle frene basıyorum ve bir kere daha start stop'a bastıktan sonra aracım çalışır vaziyete geliyor. Yani hazır modunu görüyorsunuz şu an ve aracım an itibariyle harekete hazır. Aracın her kapanıp açılmasında benim çok hoşuma gitmeyen bazı uyarı sistemleri var. Bunlar yeniden aktif hale geliyor ve şu an üstte konfor yazısını görüyorsunuz. O da aracın şu an konfor sürüş modunda olduğuna dair bir detay. Şimdi ben start stop'a bastım. Aracı hazır moda getirdim. Yani iki aşamalı bir aracı çalıştırma noktasında dikkat ediyoruz. Konfor modunu gördüğünüz üzere buradan ben genelde aracı Eco modda daha az batarya tüketsin diye kullanmayı tercih ediyorum. Gazın tepkisi de ona göre değişiyor. Burada sürüş sekmesine ve sürüş modu sekmesine girdiğimde konfordan Eco'ya alıyorum. Spor modunda da zaten aracın tam anlamıyla performansı açılıyor diyebilirim net bir şekilde. Ve ardından yardımcı sistemlere girip ben sürücü dikkat asistanını kapatıyorum. Çünkü çok rahatsız edici olabiliyor bazen. Her araca bindiğimde bunu yapıyorum. Ardından da şerit güvenlik asistanını kapatıyorum. Bunun sebebi de beni sürekli şeritte tutmak için direksiyonu kırıyor, bas bas bağırıyor, sinyalsiz dönemiyorsunuz. Bunu da belirtmiş olayım. Gördüğünüz üzere aracımızın vitesi aynı zamanda burada D'ye çektikten sonra el emniyet kemerimde takılı olduğu için burada el frenine basmadan gaza dokunuyorum ve an itibariyle araca ilk hareketi veriyorum. Araçta auto hold özelliği olduğundan ekstra herhangi bir şekilde el frenini indirmenize gerek yok. Gaza dokunduğunuzda ya da durduğunuzda da el frenini otomatik çekiyor araba ve kendini net bir şekilde frenliyor. Ufak ufak gördüğünüz gibi harekete geçtim aracımla. An itibariyle yolumu devam ediyorum. Bu esnada da zaten aracın ekranlarını vesaire sürekli elimin altında olduğundan dolayı rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Yan aynaları da gördüğünüz üzere mevcut joystick'ten ayarlıyorum. Örneğin ayna sekmesini şu an netlemedi. Ayna sekmesine tıklayacağım. Tıklıyorum ve sol aynayı örnek veriyorum, düzenleyeceğim. Gördüğünüz üzere ayna sağ ve sol ayna olarak karşıma çıkıyor. Sol aynaya tıkladım. Ardından hemen kamerayı gördüğünüz üzere joystickle sağ sol yukarı aşağı yaparak aynamı bu şekilde ayarlıyorum. Ardından sağ aynaya tıklayarak yine diğer aynayı da bu şekilde ayarlayabiliyorum. Ve sonrasında yolculuğuma yine herhangi bir sıkıntı olmaksızın devam ediyorum.
Şu an gördüğünüz kısım hız tabelası uyarı sistemi. Bunların da uyarıları çok rahatsız edici olabiliyor. Yani çok gürültülü olabiliyor. Çünkü her tabelayı algılayıp sizi uyarıyor bu konuda. Bununla alakalı yapmanız gereken şey sağdaki kolu geri ve aşağı yaptıktan sonra gördüğünüz üzere tabela uyarılarını sessiz moda aldığını zaten oradaki bir sessiz işaretiyle gösteriyor sizlere. Ve sonrasında bu uyarılarla herhangi bir şekilde karşılaşmadan sürüşünüze devam ediyorsunuz. Araçla alakalı özellikle ben sürekli bu uyarıları tekrardan kapamak zorunda kalıyorum. Yolculuğumuza devam ederken araç herhangi bir şerit gördüğünde şerit takip sistemi çoğu zaman otomatik aktif olabiliyor. Aslına bakarsanız çok da rahatsız edici bir şey değil ama ben aracı 21 Temmuz'da aldım dediğim gibi. Şu an batarya verileri bakın, WLTP ve profil değeri. WLTP değeri aracın mevcut şarjda gidebileceği kendi kendine hesap ettiği. Profil değeri ise benim kullanımıma göre ortalama yapacağım yakıt. Kimisi bunda profil değerinde WLTP'yi geçiyor. Ben de daha arabayı alalı çok uzun bir süre olmadı. Şu an araç beni öğreniyor. Ben aracı öğreniyorum. Ancak özellikle şehir içi trafikte aracın ciddi manada az yakıt yaktığını net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Yani siz de şehir içi aracı çok az daha yaktırırsınız. Eko modunda özellikle gaza çok yüklenmediğiniz takdirde sorunsuz bir şekilde aracın yakıtından maksimum verim alabileceğinizi net bir şekilde söyleyebilirim. Elektronik bir araç kullanıyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun aracın teknolojilerinin, özellikle yazılım teknolojilerinin verimli olması gerekiyor. Şu an itibariyle TOGG'un birçok yazılımında sıkıntı yaşadığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle Avrupa'ya ihraç noktasında bir marka olduğundan dolayı yazılımların bu şekilde sağlıksız olarak Avrupa'ya ihracı çok da sağlıklı olmaz. Ancak araç sürekli sürücüyü izliyor. Sürücüyü izlediğinden dolayı da zaman zaman uyarılarda bulunuyor. Mesela belli bir süre yoldan kafanızı ayırdığınızda ciddi manada şiddetli uyarılarla baş başa kalabiliyorsunuz. Gösterge ekranları yeteri kadar anlaşılır. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Şimdi ekranlardan gördüğünüz üzere ben yönetimine geliyorum. Medyayı aşağı aldım. Trustore'u yukarı kaydırdım. Trustore bizim TOGG içerisinde kullanacağımız uygulama marketimiz. Mesela örnek veriyorum, burası bana fazlasıyla uzaklık. Bunu daha kolay yönetilebilir hale getirmek için buradaki Trustore uygulamasına tıkladığımda elimin altındaki ekranda da sorunsuz bir şekilde açılıyor. Yüklemesi biraz zaman alabiliyor ve gördüğünüz üzere şu an uygulama marketinden yükleyebileceğimiz uygulamaları sizlere sunuyor.
Mevcut uygulamalar arasında geçiş yapıp istediğinizi sorunsuz bir şekilde kurabiliyorsunuz. Ancak burada da tabii eleştirdiğim noktalar var. YouTube ve YouTube Müzik gibi uygulamaları özellikle tarayıcıda açması ya da bu gibi sıkıntılar diyebiliriz. Mesela örneğin Karnaval Radyo uygulamasına girip gördüğünüz üzere yükle butonuna tıkladığınızda bunu aracınıza kuruyor ve yüklü uygulamaların tamamı da burada pratik bir şekilde kullanabilmeniz üzere ekrana geliyor ve siz buradan sürükle bırak yöntemiyle, örnek veriyorum, Turkcell'in TV Plus uygulamasını ekrana kaydıralım. Gördüğünüz üzere zaten bütün canlı yayın televizyonları geldi. Burada örnek veriyorum TLC kanalına tıklayalım ve gördüğünüz üzere kısa bir süre içerisinde canlı yayın başlıyor ve burada yolculuğunuza televizyon izleyerek devam edebiliyorsunuz. Ön yolcu kısmındakiler de bu ekranı sorunsuz bir şekilde yönetebiliyor. Aslına bakarsanız gayet pratik ve anlaşılır. 3 ekranı da sorunsuz bir şekilde yönetme imkanınız var. Aslına bakarsanız dediğim gibi daha çok uygulama zaman içerisinde gelecektir. Ancak şu an uygulama kısmına ne kadar ağırlık verdikleriyle alakalı kafamda soru işaretleri var diyebilirim. Aracın özellikle klima yönetim kısmına giriyorum, örnek veriyorum. Şuradaki low, yani ben şu an en soğukta kullanıyorum, Adana sıcakları malum. Gördüğünüz üzere biz de arkanın klimasını açıp kapatabiliyoruz. Orta menfezde de arkaya hava veren bir hava boşluğu var. Klima yönetim sekmesi var. Onları ayarlayabiliyoruz. Genel hatlarıyla aracın son derece kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Kısa bir süre de olsa ben araçtan gayet memnunum ancak yazılımsal anlamda hala geliştirilmesi gereken noktalar var. Bunu Together kısmından, yani bu aracın sahibi olan sosyal medya kullanıcıları arasında ben iletiyorum. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere yakın zamanda.